Tekrardan selamlar gençler. Yine hoş geldiniz kanalıma. Biliyorsunuz sizlere 9. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılısını paylaşmıştım, yazılı örneğini. O benim tamamen kendim hazırladığım, çıkma ihtimali çok yüksek olan sorulardı. Bu videomuzda da Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı senaryoları paylaşacağım gençler sizlerle çözümleriyle beraber. Normalde acaba paylaşsam mı paylaşmasam mı bilemedim ama yorumlarda birçoğunuz hocam lütfen onları da çözün, onlar da işimize yarayacak dedi. O yüzden ben de hemen sizin yardımınıza yetişmeye çalıştım. Umarım bu videonun da katkısını fazlasıyla görürsünüz. Milli Eğitim Bakanlığı yine iki ayrı senaryoda örnek sorular yayınladı gençler. Soruları inceledim ve gördüm ki gerçekten de çok iyi araştırma yapmışım. Çünkü benim normalde hazırladığım o yazılı örneğiyle çok paralel sorular var. Bu da beni çok sevindirdi. O yüzden mutlaka eğer izlemediyseniz bu videodan sonra kesinlikle izleyin. Gidin hemen diğer İngilizce yazılı örneğini mutlaka izleyin gençler. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Açıklamalarda PDF'i de var o videonun altında. PDF'ini ve dinleme metinlerini de mutlaka indirip dinleyin gençler. Biz şimdi lafı çok uzatmayalım. Hemen şu yazılı örneklerine bakalım. Evet gençler, 9. sınıf 2. sınav yani 1. dönem 2. yazılı sınavı senaryo 1. Birinci senaryo Milli Eğitim'in hazırladığı senaryolardan birinci senaryonun sorularına bakacağız öncelikle. Bu arada kesin siz bunları yapmışsınızdır ama ben yine de hatırlatayım, belki unutmuş da olabilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın gençler. Böylece bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, sorularımız gayet kolay bence. Güzel ve kolay sorular. Büyük ihtimalle de öğretmenleriniz gençler buna paralel sorular hazırlayacaktır. Hatta kendileri hazırlıyorsa belki de şurada mesela Dear Sam demiş. O ne yapar? İşte Dear Sercan der. İsim değiştirir ama yine benzer sorular sorabilir. Bu sebeple mutlaka videoyu sonuna kadar izleyip bütün sorulara bakıp cevaplarını öğrenmiş olun. Evet, birinci sorumuz read the email below and answer the question. Bir e-mailimiz var arkadaşlar. Bunu okuyup ne yapacağız? Soruları cevaplayacağız. Soruları ben önceden sizler için cevapladım elbette. Umarım bir sakıncası yoktur. Olduğunu zannetmiyorum. Şimdi video içerisinde cevaplayınca yaz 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 video çok uzun sürüyor. Sizin de vaktinizi almış oluyorum. O yüzden önden ben sizlere bütün hazırlığı yaptım. Siz okursunuz arkadaşlar. Zaten kolay, çevirmesi de kolay. Ben hemen sorulardan başlayacağım. How old is Kate? Kate kaç yaşında diyor. Kate de zaten bakın şurada söylüyor. I am 14 years old. 14 yaşındayım diyor. She is 14 years old diye söyleyeceksiniz. Burada şunu unutmayın. Soruda size hangi özneyle sormuşsa cevapta da o özneyle söylemeniz lazım. Yani burada Kate kendisi konuştuğu için I am demiş. Ama biz de Kate'i sorduğu için she is diye başlayacağız sorulara. İkinci sorumuz where is Kate from? Kate nereli? Onu da tabii ki hemen şu cümlede söylüyor. I am from France. Biz ne diyeceğiz? She is from France diyeceğiz. Bu kadar basit. Üçüncü sorumuz what is Kate's favorite sport? Kate'in favori sporu neymiş? O da her favorite sport is swimming ya da direkt swimming de yazabilirsiniz arkadaşlar. Onu da zaten şurada my favorite sport is swimming diye söylüyor. Dördüncü sorumuz does Kate have a pet? Pet burada evcil hayvan demek. Kate'in evcil hayvanı var mı? Orada bakın I have a dog.
And its name is Almond. Evet, Kate'in evcil hayvanı varmış. Yani yes, she does diye söylememiz bizim için yeterli olacaktır. Yes, no'lar da unutmayın. Burada da sizde hangi zamanla sorulmuşsa, hangi yardımcı fiille sorulmuşsa cevapta da o yardımcı fiille kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz. Yes, she does gibi aklınızda olsun arkadaşlar. İkinci sorumuza geldik. Bu senaryoda, yani birinci senaryoda fazlasıyla reading parçası var. Okuma parçası. Okumayı okuyup onların cevaplarını vereceğiz. Bu da gayet kolaydır biliyorsunuz arkadaşlar. Soruda ne sorduğunu anlarsanız parçanın içerisinde zaten aynı cümle olarak cevabını bulabilirsiniz. Hemen ben yine sorular üzerinden gideyim. Where does Sally live? Sally nerede yaşıyor diyor. Bakın onu birinci cümlede söylüyor zaten. Sally is an exchange student in İzmir, Türkiye. Türkiye İzmir'de bir değişim öğrencisiymiş. Orada değişim öğrencisi olduğuna göre demek ki nerede yaşıyoruz? İzmir'de. She lives in İzmir ya da kısa bir şekilde direkt sadece İzmir diye de yazabilirsiniz gençler. İkinci sorumuz, What does Sally do at the cafe? Sally kafede ne yapıyor arkadaşlar? She reads a book and has a cup of coffee there demişim. Bunu da bakın şu cümlede there's a cafe near her apartment. Apartmanın hemen yakınında bir kafe var. She reads a book and has a cup of coffee there. Orada bir kitap okuyor ve kahve içiyor diyor. Aynısını buraya yazıyorsunuz gençler. Üçüncü sorumuz, In which restaurant does Sally try local food? Yerel yiyecekleri hangi restoranda Sally deniyor? Bunu da bakın. There's a Güneş restaurant near the supermarket. She can try local food there. Orada yerel yemekleri deneyebilir diyor. Demek ki ne diyeceğiz? Güneş restoran da diyebiliriz ya da she can try local food in Güneş restoranda diyebiliriz arkadaşlar. Ama kısaca Güneş restoran yazmanız yeterli olacaktır sizin için. Dördüncü sorumuz, is there a place where Sally can take her dog for a walk? Sally'nin köpeğini yürüyüşe çıkarabileceği bir yer var mı? Onu da bakın şurada there's a big park near the cafe. Kafenin yakınında büyük bir park var. So she can take her dog for a long walk. Uzun bir yürüyüşe köpeğini orada çıkarabilir diyor. Demek ki varmış. Yes, there is diye söylememiz kısaca yeterli olacaktır. Bakın is there ile sorduğu için cevapta da there is ile cevap veriyorum kısa bir şekilde, aklınızda olsun. Birinci senaryoda üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Burada da Brian ve Rose konuşuyorlar. Sorularımızdan birincisi, what are Brian and Rose talking about? Ne hakkında konuşuyorlar diyor. Bakın, do you like watching movies? Film izlemeyi sever misin? Yes, sure. Evet, tabii ki. What kind of movies do you like? Ne tür film seversin? Science fiction movies are my favorite. Bilim kurgu filmleri benim favorimdir. What about you? Peki sen? I love science fiction too. Ben de bilim kurgu severim. There's a new sci-fi movie at the cinema on Sunday. Pazar günü sinemada yeni bir bilim kurgu filmi var. Would you like to see it? Görmek ister misin? Really? Gerçekten mi? Good idea. Teşekkürler demiş. Ne hakkında konuşuyorlar tabii ki? Filmler hakkında konuşuyorlar. They are talking about movies diye söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuz, what genre of movie does Rose like demiş. Burada genre tür demek arkadaşlar. İşte what kind of, what type of ya da what genre of movie diye sorabiliriz film türlerimize. Ne tür film türlerini seviyor diyor. Tabii ki burada bilim kurgu yani science fiction diyebiliriz kısacası ya da she likes science fiction diyebiliriz arkadaşlar. C'ye bakıyorum. When are Brian and Rose going to go to the cinema? Brian ve Rose ne zaman sinemaya gidecekler? Bakın onu şurada soruyor değil mi? Şu cümlede pazar günü bir bilim kurgu filmi var, gelmek ister misin diyordu. Demek ki on Sunday diye söylemem yeterli olacaktır. Ya da they are going to go to the cinema on Sunday diye uzun bir şekilde de yazabilirsiniz ama kısa bir şekilde bu şekilde yazmanız bence öğretmeniniz için yeterli olacaktır. Birinci senaryonun dördüncü sorusuna geldik gençler. Look at the ticket and write a text message including the movie's name, time, place and duration to invite one of your friends to the cinema. Evet, bakın burada bir bilet var arkadaşlar. İşte bu bilette ne varmış? İsim varmış, zaman varmış, yani saati kaçta, nerede, işte süresi ne kadar diye. Bütün bu bilgileri içerecek bir şekilde bir text message yani bir mesaj yazın arkadaşınıza ve onu ne yapın? Buna davet edin diyor arkadaşlar. Hemen baktığımızda filmimizin adı Ice Age'miş. Ne zamanmış bakın on Sunday'miş. Saat kaçta başlıyormuş? 15'te yani saat 3'te başlıyormuş. 16.30'da bitiyormuş. Yani yaklaşık 1,5 saatlikmiş. Neredeymiş? Dimple Movies yani Dimple sinemalarındaymış arkadaşlar. Şimdi bu bilgilerin hepsini içerecek bir mesaj yazalım. Ben yazdım tabii ki burada. İsim fark etmez. Hi Lucas dedim. Aklıma o geldi ama sizler kendi yakın arkadaşınızla yazabilirsiniz. Hi Lucas, I am going to go to the cinema to watch Ice Age on Sunday. Bakın filmin adını söyledim. Hangi gün olduğunu da söyledim. It's at 3 p.m. saat 3'te saatini söyledim. It's at Dimple Movies. Nerede olduğunu söyledim. Dimple sinemalarında. It's 1.5 hour long. 1,5 saat uzunluğunda dedim. Süresini yani duration'da söyledim. Would you like to join me? Bana katılmak ister misin? Ya da would you like to see it diye söyleyebilirsiniz gençler. Bu şekilde yazmanız size bu tarz bir soruda full puan getirecektir. Buna benzer bir soruyu ben bir önceki videomda da yine örnek yazılıda paylaşmıştım. Dediğim gibi mutlaka o videoya baktığınızdan emin olun gençler. Yine birinci senaryo 5. sorumuzla devam ediyoruz. Read the text and answer the question. Yine parçamız var. Parçaya göre soruları cevaplayacağız. Sorumuz what makes Prahlad Jani unusual? Unusual sıra dışı demek. Pran Jani'yi sıra dışı yapan şey nedir diyor arkadaşlar. Bakın Prahlad Jani ile alakalı parçanın sonunda var arkadaşlar. The other person, diğer kişi ise Prahlad Jani diyor. He could survive without food and water for 10 days. 10 gün boyunca yiyecek ve susuz yaşayabiliyor, hayatta kalabilir diyor. Biz bunun aynısını şu cümleyi yani yazacağız. Çünkü bunun sıra dışı yapan şey bu. Hemen he could survive without food and water for 10 days diye söylüyoruz. İkinci sorumuz how can Natasha understand whether people are healthy or not?
Natasha insanların sağlıklı ya da sağlıklı olmadığını nasıl anlıyor? Onu da bakın şurada. One of those people are Natasha Demkina. She claims she can see people's bones and organs without using any machines. Hiçbir makina, bir alet kullanmadan insanların kemiklerini ve organlarını görebildiğini iddia ediyormuş. Biz de ne diyeceğiz? Hemen bu cümlenin aynısını şuradan itibaren alta, sorunun altına yazacağız arkadaşlar. She claims she can see people's bones and organs without using any machines diye söylememiz bizim için yeterli olacaktır. Bu soruda da doğru yapmış olacağız. Fark ettiyseniz dediğim gibi bu tarz readinglerde sorunun cevabı aynı şekilde parçanın içerisinde vardır. Siz yeter ki soruda size ne sorduğunu anlayın. Altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. Read the text and find out the title. Title ne demek? Başlık. Supporting idea, topic sentence and concluding sentence of the text. Write them down in the blanks. Şimdi burada bir parça var. Parçada işte title dediğimiz gibi başlık. Supporting ideas dedi arkadaşlar. Bizlerin genelde bir yazıda gelişme kısmı olur ya, böyle detaylandırıp anlatırız destekleyen cümlelerle beraber. Orası oluyor. Topic sentence giriş cümlesidir genelde. Concluding sentence de sonuç cümlesidir. Burada baktığımızda bakın şu kısım soruyor. Yani şurası bizim neyimiz? Başlığımız değil mi? Yani title olacak burası. B kısmı yani şurası bizim ne oluyor? Giriş kısmımız oluyor. Direkt başlıkla alakalı ilk girişimizi burada yapıyoruz. İşte nature'mış. Bakın, nature is a big and beautiful playground for us to explore and enjoy demiş. Bu bizim topic sentence oluyor. Daha sonra bakın şu kısım ise uzun uzun verilmiş. İşte ilk başta girişi ve başlığı destekleyen, onun hakkında fazlasıyla fikir verilen kısım ne bu? Destekleyen kısım yani gelişme kısmı veya supporting ideas diyebiliriz. En sonunda da ne yapıyoruz? Sonuç cümlesi diyebiliriz kısaca bir de. Concluding sentence arkadaşlar. Burası da bizim sonuç cümlemiz oluyor. Bu şekilde yine bu soruyu da tamamıyla yapmış oluyoruz. Gayet kolay. Yani şunların ne olduğunu biliyorsanız bu tarz soruda genellikle kaçırmama ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi geldik gençler ikinci senaryomuza. Biliyorsunuz öğretmenleriniz bu senaryolara uygun sorular hazırlaması lazım. Yani karışık senaryolar veremezler. Senaryolar belli, hem il milli eğitimlerde hem de bakanlıkça belirlendi. Burada kazanım neyse o kazanıma göre bir soru hazırlanması gerekiyor. Hemen başlayalım. Bu sefer ikinci senaryonun birinci sorusuyla başlıyoruz. Read the text and complete the table with the correct information. Burada kısa bir parça var. Parçayı okuyup burada tabloyu dolduracağız. Gayet kolay zaten. Job meslek demekti. Country ülke. Nationality de neydi? Millet, ırktı arkadaşlar. Jasper ve George varmış. I am Jasper. I am a fashion designer. Ben bir moda tasarımcısıyım diyor. Yani job mesleği neymiş? Fashion designer'mış. Hemen buraya job kısmına yazdım. From Spain demiş. İspanya'danım demiş. Hemen country'ye Spain yazdım. I am Spanish. Ben İspanyolum diyor. Nationality'de ne yaptım? Spanish yazdım. Gayet kolay.
Daha sonra my roommate George, geldik George'a, is a journalist. Neymiş? Bir gazeteciymiş. Mesleğine journalist diyoruz. From Sweden demiş bakın. İsveç'tenmiş. Hemen buraya country'e Sweden dedim. İsveç'tense İsveç'tir yani Swedish'tir. Onu da buraya nationality kısmına yazdım ve birinci sorumuzu hallettim. Geldim hemen ikinci senaryonun ikinci sorusuna. Read the text and write down the names of the cities in the correct places demiş. Burada bir karşılaştırma var bakın. 3 tane şehir karşılaştırılmış. Aşağıda da bir grafik verilmiş. Burada renklere göre hangi renk hangi şehre aitse onu yukarıdaki buradan çözerek yazacağız arkadaşlar. Bakın gayet kolaydır. Birinci cümlemizde diyor ki Moscow is more crowded than Stockholm demiş. Moskova Stockholm'dan daha kalabalıktır diyor. İkinci cümlede de İstanbul is the most crowded city of all. The most var bakın, en kalabalık diyor. İstanbul en kalabalık şehirdir diyor. Şimdi bunu söyleyince ben ne yapıyorum, hemen grafiğe geliyorum. En kalabalık olan şehri önce buluyorum. Bakın hangisi? Şu turuncu renk değil mi? Turuncu renge geldim. Nereye yazdım? İstanbul'u yazdım buraya. Daha sonra şimdi Moskova Stockholm'den daha kalabalıksa demek ki ikinci kalabalık olan şehir ne olacak? Moskova olacak. Yani şu pembemsi noktalı olan bu da Moskova'muş arkadaşlar. En az kalabalık olan, en düşük olan da neresi? Stockholm. Onu da en düşük olan yani mavi renkli yazdım ve bu şekilde sorumu tamamlamış oldum. Çok eğlenceli bence, çok güzel bir soru bu. İkinci senaryo, üçüncü sorumuza bakıyoruz gençler. Answer the questions according to the comments below. Burada comment on the movie. Bir film hakkında yorumlar var. Ella, Tom, Eric ve Jane yorumlar yapmışlar. Birinci sorumuz who is going to watch the movie? Filmi kim izleyecek diyor. Burada filmi arkadaşlar sadece sizler de okursanız I am into psychological stories so I am going to see it tomorrow. Ben psikolojik hikayeleri severim. O yüzden yarın izleyeceğim diyor. Kim diyor bunu? Jane diyor. Sadece Jane diyor bunu arkadaşlar. O yüzden ben ne yapıyorum? Direkt buraya Jane diye yazıyorum. Ama isterseniz Jane is going to watch the movie diye uzun uzun da yazabilirsiniz. Ama Jane demeniz yeterli bence. B'de who talks about the duration of the movie? Burada duration kelimesinin anlamını bilirseniz bunu yapabilirsiniz. Duration uzunluk, süre demek yani arkadaşlar. Filmin süresi. Kim diyor filmin süresi hakkında konuşuyor. Bakalım. The story is too boring. Hikaye çok sıkıcı. I don't think that I will watch it. İzleyeceğimi sanmıyorum demiş Ella. Bir süreyle bahsetmemiş. Tom, I didn't like the actors in the movie. Filmdeki aktörleri sevmedim. And the story was not interesting to me. Ve hikaye de benim ilgimi çekmedi diyor. Eric, I think it is too long to watch. Bence izlemesi çok uzun. So I am not going to watch it. Bu yüzden izlemeyeceğim diyor. Bakın too long, çok uzun diyor. Süresinden bahsetmiş mi? Bahsetmiş arkadaşlar. Kimmiş o zaman bu cevabımız? Eric olacakmış. Direkt Eric olarak yazabilirsiniz ya da Eric talks about the duration of the movie diye yazabilirsiniz. C'ye bakıyorum. How many people have negative comments on the movie?
Kaç kişi film hakkında negatif yorum yapıyor diyor arkadaşlar. Az önce okuduk ve çevirdik değil mi? Şu üçü de negatif yorum yapıyordu. Yani Ella, Tom ve Eric üçü de negatif bir şey söylemişti. Bir tek Jane pozitif bir şey söylemiş ve gideceğini söylemişti. Bu durumda 3 kişi negatif yorum yapmış. Three people diye direkt yazabilirsiniz ya da three people have negative comments about the movie diye de söyleyebilirsiniz. Dördüncü sorumuza geldik ikinci senaryoda. Imagine that you watched one of the movies below. Bu iki tane filmden birisini izlediğinizi hayal edin. Write down at least two sentences about your comments on the movie. Bu bir tane film hakkında en az iki tane yorum yapın diyor arkadaşlar. Bunlardan Ice Age 2 var, bir de 120 var. Hangisini izlediyseniz ya da izlemenize gerek yok. Birini seçiyorsunuz. O film hakkında yorum yapacaksınız. En az iki tane cümle kuracaksınız ama ikiden fazla da kurabilirsiniz. Ben şöyle bir şey yazdım. I watched Ice Age 2 last weekend. Geçen hafta sonu Ice Age 2'yi izledim. Buz Devri 2'yi izledim. It was an animation. Bir animasyondu. I liked it. Sevdim because it was enjoyable. Çünkü eğlenceliydi. It wasn't too long. Çok uzun değildi. Pozitif bir şekilde bir yorum yapmış oldum. Sizler ister aynı cümleleri kurun ya da kendi fikirlerinizi bu şekilde belirtin arkadaşlar. Her türlü bu şekilde bir şey yazarsanız tam puanınızı alırsınız. İkinci senaryo 5. sorumuza geldi. Complete the sentence with the correct information according to the text below. Yine burada bir parça var. Parçaya göre şurada boşlukları doldurun diyor arkadaşlar. Natural disasters, değil mi? Doğal afetler such as floods, landslides, avalanches, droughts, fires, hurricanes, etc. Kill tens of thousands each year demiş arkadaşlar. Yani her yıl binlercesini öldürüyor burada saydıkları işte seller, toprak kayması, çığ, kuraklık, yangınlar, hortumlar vesaire, bunlar bir sürü insan öldürüyor demiş. Birinci soruda da floods, landslides, avalanches, droughts, fires and hurricanes are different types of blah blah. Nokta noktanın türleridir. Bunlar neyin türleri? Doğal afetlerin, yani natural disasters olması gerekiyor birinci boşluğumuz. İkincisi de the most common type of natural disaster in 2022 is blah blah. 2022'de en çok görülen doğal afet türü nokta noktadır diyor. Bunu da bakın son cümlede according to the research, araştırmaya göre flood, bakın burada, is the most common type of natural disaster in 22 in the world. Dünyada diyor bu arada. 2022'de en yaygın olan doğal afetmiş. Cevabımız o zaman ne olacak? Is flood, yani sel olması gerekiyor. Natural disasters ve flood diye cevaplarsak bunu da full yapmış oluyoruz. İkinci senaryonun 6. ve son sorusuna geldik gençler. Burada da write down at least two sentences about Pamela's free time activities and frequency of them. Burada Pamela'nın boş zaman aktivitelerini ve frequency of them, yani onları ne sıklıkla yaptıkları varmış. Bununla alakalı en az iki tane cümle yapın diyor arkadaşlar. Gayet kolay. Bakın zaten sıklık zarflarını vermiş size burada. Ne yapacaksınız? İşte she always plays the guitar. Gitar bakın ne zaman sıklıkla sürekli çalıyormuş. Pamela always plays the guitar ya da she always plays the guitar diyebilirsiniz.
She rarely rides bicycle. Bakın bisiklet binmeyi seçtim mesela. Rarely, nadiren yapıyormuş. She rarely rides bicycle diye bir cümle kuruyorsunuz. İsterseniz diğerlerini de söyleyebilirsiniz. Yani she often draws pictures ya da she sometimes reads book diye söyleyebilirsiniz. En az iki tane kurmanız sizin için yeterli olacaktır. Böylelikle 6. soruda da tam puanınızı alacaksınız. Nasıl? Sorular bence gayet kolay ve kaliteli sorular. Evet gençler, örnek senaryolarında sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Şimdi burada sadece yazılı kısmı var biliyorsunuz. Ama dediğim gibi önceden hazırladığım yazılı videosunda hem böyle yazılı kısmı, hem dinleme kısmı, hem de konuşma kısmı vardı. Umarım izlemişsinizdir. İzlemeyenler bence kesinlikle baksınlar. Çünkü aynı sorular gelmeyebilir buradaki MEB'tekiler. Ama orada hazırladığım, kendime özel hazırladığım o yazılı soruları sizde çıkma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Hem de dinleme metinlerini indirip dinleyip yapabilirsiniz. Konuşmada da hangi sorular çıkacağını söylemiştim size. Bunların dışında herhangi bir ihtiyacınız, bir isteğiniz varsa elbette yorumlarda yazabilirsiniz. Buraya kadar geldiniz, izlediniz. Tabii bana destek olmak için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Hoşça kalın. Bye.